Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ürün inceleyeceğiz. Buralara pek de aldanmayın. PlayStation yaptım biraz önce. Onların parçaları. Şunu alayım, şuraya koyayım. Tamam, neyse. Sonra gel, konumuza dönelim. Bugün Airpods 4 biliyorsunuz yeni çıktı. Daha galiba piyasa süreli bir hafta falan oldu ya da bilmiyorum. Konumuza geçelim. Hani tanıtım videosu, şarjı ne kadar gidiyor, nasıl çalış, yani özelliklerini söylemeyeceğim. Zaten özelliklerini biliyorsunuz. Gerçekten şarjı ama iyi gidiyor mu? Onu ben kişisel olarak test edeceğim arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz gibi adamlar güzel bir şekilde paketlemiş. AirPods almamın sebebi, ben bir kuryeciyim arkadaşlar Almanya'da ve gerçekten de kuryecilere güzel bir kaliteli kulaklık gerekiyor. Bunun güncel fiyatı ise 150 euro. Şimdi açalım. Yani bu sesi sevmiyorum bu arada. Çok yani bilmiyorum niye bu kadar çok şey yapıyor ama neyse, güzel bir şekilde bakalım. Evet. Bir an kulaklık çıkacak zannettim ilk başta. Ve evet, güzel bir şekilde. Bayağı küçük zaten, satın alma sebebim hem çok küçük olması. Gerçekten de çok küçük yani. Baksanıza. Yani bayağı iyi, bayağı güzel. Yani avucumun içine küçücük kalıyor. Diğerleri böyle biraz daha büyük oluyor ya da neyse. Ben AirPods 2 kullanıyordum ve gerçekten de artık paramparça oldu yani. Şarjı hemen bitiyor. Yani anladınız işte. Nasıl açılıyor? Tamam, böyle çıkıyormuş. Heh, tamam. Buraya da ismim, eşimin ismi de kızımın ismi. Evet. Açalım ve evet. Baya güzel. Baya baya güzel. Baya da hoşuma gitti. Şimdi şöyle, ben bunu test edeceğim ve test ettikten sonra yani bisikletle dışarı çıkacağım. Kaç saat gidiyor, nasıl gidiyor, iyi gidiyor mu, kötü gidiyor mu, bunların hepsini test edeceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Bunun arkasında herhangi bir şey yok. Zaten kutu içeriği bu kadar. Biliyorsunuz AirPods ikinci nesillerde ya da birinci nesilde ya da bilmiyorum, Pro'ları bilmiyorum, hiç kullanmadım Pro. Arkasından <laughs> kablo çıkıyordu ama artık bu çıkıyor. O yüzden maalesef üzücü. Ya bende Type-C zaten var. Dediğim gibi şimdi ben bunu test edeceğim. Şarjı ne kadar gidiyor, güzel mi, kötü mü, nasıl, ama dediğim gibi küçük ve alınır mı? Gerçekten de alınır çünkü gerçekten de süper. Yani gerçekten çok güzel. Ve evet, görüşmek üzere. Deneyip geliyorum. Dostlar, deneyip geldim. Yani bayağı geç oldu hatta. Bir aradan 7-8 saat geç. Şöyle söyleyeyim. Güzel, kötü değil. Yani gerçekten AirPods 2 ve 3'e kıyasla aşırı derecede Güzel tasarlamışlar. Yani her şeyini Type-C olsun. Ya zaten Pro da galiba Type-C ya, bilmiyorum da tam olarak. Yani bayağı güzel. Hem aşırı küçük, kulakta da aşırı güzel oturuyor. Tek sıkıntısı eğer yani dinlediğiniz şarkının başkalarının duymasını istemiyorsanız bunu almayın. Çünkü bayağı bir duyuluyor. Yani dıştan bayağı bayağı bir duyuluyor. Hani dinlediğiniz şarkı. O yüzden full sesle dinlemeyeceksiniz ya da bunun yerine gideceksiniz, AirPods Pro alacaksınız. Yani kulak içi olandan. Benim bunu önermemin sebebi kulak içi çok fazla kulağın yağlanmasına ve kirlenmesine sebep oluyor. Buysa öyle olmuyor çünkü bunda silikon yok. Gayet de güzel. Aşırı derecede kaliteli. Gerçekten çok beğendim yani. Malzeme kalitesine olsun, Apple her zaman malzeme kalitesi önde. Ve gerçekten de aşırı küçük yani. Size şöyle göstereyim. Böyle elinizi küçücük kalıyor ve kulağınıza taktığınızda hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Gerçekten de güzel tasarlamışlar. Yani bu video bu kadardı. Ben sadece hani burada kutu içeriğini göstermek istedim. Umarım sizin de bir tane olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.